Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle, daha doğrusu bugün sizlere bundan öncesinde sentil olmadan video yapmıştım. Sen konuşmayı unuttum. Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere C G'ye rod şey, ne rodajı lan? Dur bismillah. <laughs> Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere C G'ye subap ayarı nasıl yapılır? Bundan bahsedeceğim. Ee, video çekmek biraz geç aklıma geldi işin açığı. Motora subap ayarı yapacaktım. Bir tane daha videom var kanalda. O videoda e, sentil olmadan yapmıştım subap ayarını. Birkaç tane arkadaş işte yok sentille şöyle olur böyle olur cart curt muhabbetine girmişti. Dedim ki tamam siktir et. Bu sefer de sentille yapacağız. Şimdi öncelikle en baştan sökemeyeceğim için şu anda söktüm çünkü bir kısmını. Ee, bir kısmını söktüm. Bir kısmını söktüğüm için de sadece hemen şöyle en baştan bir anahtarları falan ismini söyleyeyim size ne gerektiğini. Ondan sonrasında direkt kalanına devam edelim. Zaten çok merak ediyorsanız bir tane daha videosu var bunun. Ben bunu bundan önce bir daha sökmüştüm. Yine evin garajındayız. Etraf hiç toplu değil. <laughs> Yani yapacağım hiçbir şey yok şu an, öyle söyleyeyim. Hop hemen şu tarafa geçelim. Evet, şimdi bize ne lazım arkadaşlar? Bize lazım olan şey bir sentil çakısı öncelikle. Sentil çakımızı alıyoruz. Ee, lokma lazım. Ucu on dört. on dört lokma. Pense, karga burun. Karga burun lazım oluyor da pense lazım oluyor muydu onu tam hatırlayamadım işin açığı. Ondan sonra on alyan bir tane. Bir tane altı numara alyan. Yıl, e, ben şöyle yıldız anahtar kullanıyorum. Yıldız on. Bu açık ağız İngiliz anahtarı da kullanabilirsiniz yani. Açık ağız anahtarla da aynı numara bunlar. İşte birisi on, birisi dokuz ya da sekiz olması lazım. Onlar şurayı tutuyor. Bu üst kapak. Şu kenarlardaki şuraları tutuyor. on. Şurayı sekiz ya da dokuz tutuyor olması lazım. Kaç tuttuğunu hatırlamıyorum. Onun için işte ikisi onun için lazım. Onun dışında alyanlar şuraları tutmak için. Bunlara şimdi böyle ellemeyin. Ee, şu üst taraftakini altı numara tutuyor. Bu taraftakini de on numara tutuyor. Buranın içindekini de işte şeyle yapacağız. Neydi ismi? Lokmayla çevireceğiz. İşte bunu zaten bundan önce anlatmıştım da. Ee, şuranın içindeki çift çizgi buradaki çizgiye gelecek. Bunu nasıl size gösterebilirim? Şu an elimde bir ışık kaynağı yok. Ee, netlerse. Burayı biraz da parlatabilir miyim falan diye düşünüyorum şu an ama.
Buranın içinde çift çizgi var şu anda. Gözükmüyor. Çift çizgi orada işte ya. Oradan bakınca görün. Tamam, tam üstünden baktığınız zaman çift çizgi, şu çizgi, şuradaki kalan çizgi, tırnak çentik var ya orada. O çift çizginin ortasında olacak. Ee, ondan sonrasında şimdi işlemimize geçeceğiz. Anahtarlar bu kadar. Anahtar tanıtımı bitti. <laughs> Amına koyayım. Şunu söker, şunu sökerken de e, bunu neden söktüğümü bazı merak etmiş olabilirsiniz. Çünkü bu buna bağlı. Çoğu motorda da bunu iptal ediyorlar zaten. Ee, şimdi bu malzemeyi sökmeden şurayı sökemiyorum. Çünkü burada bunun ucuna, yani şu ucuna da büyük kalın bir hortum bağlı. Hocam bir netleyebilir miyiz? Şu ucuna kalın bir hortum bağlı, şuradaki ucuna yani bunun. Tamam mı? Onun dışında bunu da onun için sökmem gerekti. Şöyle bunu da şuraya yitebilirsem şöyle. Gittik. Güzel oldu, tamam. Şöyle. Evet, bundan sonrasında subap ayarı kısmına geçeceğiz. Ben hemen şu motorun bir öbür tarafına geçeyim. Oradan devam edelim. Şimdi motoru senteye aldık. Senteye almak ne demek? O az önce gösterdiğim çift çizgi muhabbeti işte. O çift çizginin ortasına tek çizgiyi getirdiğiniz zaman, yani tek çizgi dediğim şey anladınız işte. O çentiyi çift çizginin ortasına getirdiğiniz zaman bu subaplar en şey halinde oluyor. En gevşek halinde oluyor. Tamam mı? Şimdi sen şeyi, sentili nereye koyacağız? Sentili şu üstteki vidayı gevşeteceğiz. Şu subabın başıyla şu araya sentili koyacağız. Şimdi yine e, bu konuda bir değer bulamadığım için, kesin net bir değer bulamadığım için yani öyle söyleyeyim. E, şöyle bir şey yapacağım. Benim elimdeki sentilde on var, bir de beş, on beş sıfır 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 beş ile başlıyordu diye hatırlıyorum. Bir saniye. Şöyle bakalım hatta direkt. Bunu da yeni aldım bu sırada. Nereden aldığımı da hatırlamıyorum. Ee, bir yerden aldım işte. <laughs> Nereden, nereden olduğunun önemi yok. İşini açıyor, açabilirsem şöyle. Burada bir var. Bir dediğimiz şey burada bir milim. Tamam mı? İşte sıfır on var. on beş vardı diye hatırlıyorum. yirmi beş diyor. on beş neredesin abi? on beş burada bir yerde de gelmek istemiyor. Bunlar çok ince. Bunlar sıfır nokta on beş milim demek. Tamam mı? Burada gözüküyor mu?
İşte sıfır nokta on, sıfır nokta on beş. Bir de sıfır beş var da sıfır beş çok ince gelir buraya. Ee, <clears throat> şimdi bu taraftaki egzoz, bu taraftaki emme. Tamam mı? Size burada bunu göstereceğim. Ee, bu taraftaki, yani egzoza yakın olan kısımdaki subap egzoz subabı. Öbür taraftaki emme subabı. Şimdi emme subabına e, sıfır nokta on milim kullanacağım. Egzoza sıfır nokta on beş milim kullanacağım. Yani egzozun biraz daha rahat çıkmasını istiyoruz yani. Burada amacımız bu. Kesin net bir değer bilmediğim için ya da internette bulamadığım için öyle söyleyeyim. Ben elimdeki sentile göre böyle kullanmayı planlıyorum. Bilen bazı lavuklar olabilir aranızda illaki. Bunlar çıkıyor çünkü. Tamam mı? Ben bunu e, jiletle yaptığım zaman da bana dediler ki işte jiletin kalınlığı sıfır nokta bilmem kaç. İşte iki tane koyunca iki kat oluyor. İşte şöyle olması gerekmiyor mu? Böyle olması gerekmiyor mu falan muhabbeti yaptılar. Amına koyayım, ne anlatıyorsun sen bana? Elimde sentil yok. Adam bana diyor ki <laughs> yok diyor böyle olacak böyle. Neyse tamam işte onu çok da önemi yok. <clears throat> Ondan sonrasında muhabbet böyle işte. Bu ara şunu gevşeteceğiz. Araya sentili koyacağız. Bu somunu tekrar sıktıracağız. Şu üstünü tutarak. Burada bize yine e, şöyle bir yıldız anahtarınız olursa, yani şöyle olursa, tamam mı? Üstüne bunu taktınız baba. Üstünden de şuradan da karga burunla tutarsanız içi de dönmemiş olur böylelikle. Daha rahat iş yaparsınız, anladınız mı? Çünkü e, somunu sıkarken oradaki şey de dönüyor. Yani içindeki sizin tutturduğunuz şey de dönüyor. Onun dönmemesi için üstünden karga burnuna tutuyorum ben. Öylelikle daha iyi oluyor yani. Şu an tamamız sanırım.
Bence kabul gibi mi?
Problem yok. Koy burayı hızlandıracağım için.
Play alone. I got you in my sight. I keep all the words you said to me. I get you, get you, get you, get you on your.
Evet. Arkadaşlar şimdi kısaca yaptığım olayı özetleyeceğim. Ondan sonrasında da videoyu kapatalım artık. Şimdi burada e, videonun başlarında da söylediğim gibi yaptığım şey şu. E, elinizde öncelikle bir sentil olması lazım. Sentil ayarı aslında şöyle bir muhabbet var, tamam mı? Asıl ne olması gerektiğine dair hiçbir fikrim yok. Aslında işte ne bileyim sıfır on beş olabilir, sıfır yirmi olabilir. Bunun ne olması gerektiğine dair hiçbir fikrim yok işin açığı. Tamam mı? Ee, benim aşağı yukarı deneyimlerime göre, deneyimlerime göre demeyeyim, ilk defa sentille yapıyorum da, tahminlerime göre diyeyim. Ee, sanırım sıfır ona sıfır on beş yeterli olması lazım diye tahmin ediyorum yani. Tamam mı? Şimdi egzoza sıfır on beş kullandım.
Ee, emmeye de sıfır on kullandım. sıfır on kullandım emmeye. Egzoza sıfır on beş kullandım. Şöyle, burada yapmamız gereken muhabbet şöyle. Bunu, e, sıfır on beşi mesela aldık. Araya koyduk. Subapla şeyin ucuna, arasına. Arada bunu sıkıştıracak kadar ya ve çok hafif hareket edecek şekilde, çok hafif hareket edebilecek şekilde içeride sıkıştırıyoruz. Üstündeki somunu çevirip onu oraya sabitliyoruz. Böylelikle subap ayarımız yapılmış oluyor. Aynı şeyi diğeri için de yapıyoruz. İşte birinde sıfır on beş kullanıyoruz. Diğerinde sıfır on, birinde sıfır on kullanıyoruz. Diğerinde sıfır on beş kullanıyoruz. Böylelikle yapmış bulunuyoruz. Gerisi motoru toplayacağız. Başka bir şey kalmadı yani. Öyle söyleyeyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sentille yap diyen arkadaşların sorununa çözüm olmuş olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. MotoEBK kaçar. Hadi eyvallah. Evet arkadaşlar, motoru tam topladım. Böyle göstereyim. Her şeyi yerine taktım. Yine eski haline getirdim. Ee, şimdi son bir kez sesini de duyalım. Şöyle hatta. Ha, alet nalet oldu hocam. Mis gibi çalışıyor şu anda. Hatta şöyle devrinde göstereyim tam üstten bakınca. bin beş yüze yakın çalışıyor şu anda. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim yeniden. Görüşürüz bir sonraki videoda. Hadi bak, kaçtım ben.